Merhaba değerli kardeşlerim. Kur'an'dan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ve diğer büyük İslam alimlerinin hikmetli sözlerinden faydalanarak hazırladığımız Nur'a Yöneliş'te yeniden beraberiz. Allah'ın izniyle mübarek Ramazan ayını karşıladık. Allah tüm İslam alemine huzur, bereket, barış, sağlık dolu bir Ramazan ayı geçirmeyi ve herkesin güven içerisinde ibadetlerini yerine getirmesini nasip etsin inşallah. Programımıza sevgili üstadımızın bir duasıyla başlamak istiyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerifinizi bütün ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerifi, Leyli Kadrini yani Kadir Gecesini umumunuza yani herkese bin aydan hayırlı eylesin. Amin. Ve seksen sene bir ömrü makbul yani değerli ömür hükmünde hakkınızda kabul eylesin. Amin. Bugün İslam ahlakının güzelliklerinin üst seviyede yaşandığı, kalplerin yumuşadığı, insanların imani olarak olgunlaştığı mübarek Ramazan ayından ve İslam'ın bizlere sunduğu güzel ahlak özelliklerinden söz edeceğiz inşallah. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar Ramazan ayı içinde yüzyıllardır hep beraber oruç ibadetlerini yerine getirirler. Bu Ramazan'da yine tüm Müslümanlar dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar oruç ibadetlerini yerine getirmeye başladılar. Çünkü oruç Rabbimizin farz kıldığı bir ibadettir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Sizden öncekilere yazıldığı gibi oruç size de yazıldı, farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Kur'an'da Ramazan ayı ve oruç ibadeti şu şekilde anlatılır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Ramazan ayı insanlar için hidayet olan ve doğru yolu ve hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri kapsayan Kur'an onda indirilmiştir. Öyleyse sizden kim bu aya şahit olursa artık onu tutsun. Kim hasta ya da yolculukta olursa tutmadığı günler sayısınca diğer günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu kolaylık sayıyı tamamlamanız ve sizi doğru yola, hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı büyük tanımanız içindir. Umulur ki şükredersiniz. Bu mübarek ay tüm kardeşlerimizin tıpkı oruç ibadetinde Allah'ı razı etmek için irade kullanmaları gibi Allah'ın emri olan diğer tüm ibadetler için de irade kullanmaya niyet etmelerine vesile olabilir. Bu vesileyle inşallah Müslümanlar Allah'a daha da yakınlaşabilirler. Oruç ibadetini yerine getiren bir kişi bu maneviyat ve bilinçle Allah'ı razı edecek ahlakı eksiksiz yaşamaya başlayabilir. Davranışlarını Kur'an ahlakına uygun şekilde değiştirebilir. Allah'ın bu emirlerini de tam olarak yerine getirebilir inşallah. Rahman ve Rahim olan sonsuz kerem sahibi Rabbimiz kullarına sayısız imkanlar lütfeden, büyük af ve merhamet sahibi olandır. Allah'ın izniyle bu Ramazan ayı da Rabbimizin rahmetiyle tüm insanlar için pek çok hayra vesile olacaktır. Tüm Müslümanların imanda, ibadetlerinde ve güzel ahlakta derinleşmeleri, takvada ve hayırlarda yarışmaları için bir imkan oluşacaktır inşallah. Oruç tutmanın getirdiği hayırlardan bir tanesi de Müslümanın Allah'ın razı olmayacağı davranışlardan sakınmasıdır. Allah'ın rızasını, rahmetini ve cennetini kazanmayı amaçlamış bir insan, onun rızasını kaybedecek tüm düşünce ve davranışlardan sakınmalıdır. Ramazan ayı boyunca da Müslümanın bu konuda dikkati son derece açıktır. Bu dönemi nefsini terbiye edebileceği bir ay içerisinde süratlice eğitebileceği ve eskisine göre çok daha güçlü bir imana sahip olabileceği bir dönem olarak görür. Müslümanlar nefislerini arındırmış, imanlarını ve Allah korkularını kuvvetlendirmiş olarak bu ayı tamamlarlar. Ancak Ramazan ayında edinilen bu güçlü maneviyatın her zaman korunması gerekir. İman etmek ve imanın artması Allah'ın verdiği en büyük nimetlerden biridir. Müslüman bir kişi bunun kıymetini bilip bu derinliği korumak için tüm çabasını göstermeli, nefsinin ve şeytanının kendisini Allah'tan uzaklaştıracak oyunlarına kapılmamalıdır.
Yeryüzü büyük bir nimet sofrası gibidir. Allah kupkuru kara bir topraktan insanlara rengi, şekli, kokusu ve lezzeti mükemmel olan sayısız çeşitte rızık sunar. Sofralarımızdaki her rızkı Allah her an yaratmaktadır. Çeşit çeşit sebzeler, meyveler, içecekler, tatlılar ve diğer tüm yiyecek ve içecekleri Allah bizlere lütfeder. İnsan Allah'a muhtaçtır, aciz bir kuldur. Üzerimizdeki sorumluluk ise Allah'ın yarattığı tüm bu nimetlere şükretmemizdir. Ramazan ayı Allah'ın Rahman ve Rahim isminin tecellisi olan bu nimet çeşitliliğinin daha fazla hatırlandığı bir zamandır. Çünkü Ramazan ayında insanlar kısa bir süre içinde olsa bu nimetlerden uzak kalır ve akşam oruçlarını açmak için sofraya oturduklarında önlerindeki nimetlerin değerini daha iyi anlama imkanı elde ederler. Ramazan ayı şükretme konusunda insanlara bir şuur açıklığı da getirir. İşte bu şuur açıklığını da tüm yaşamımız boyunca korumalıyız inşallah. Çünkü Rabbimiz bizlere ömrümüz boyunca her an, her saniye nimetlerini lütfeder. Allah'ın verdiği nimetleri saymaya kalkışacak olsak ayette bildirildiği gibi bir genelleme yaparak bile sayamayız. Bu nedenle de çok şükredici olmalıyız inşallah. İman eden bir kişinin ömrünün her yılının sadece bir ayında Allah'ı razı edecek tavırlarda bulunup geri kalan on bir ayında bu düşünceden uzaklaşması da düşünülemez. Kur'an ahlakına geçirilen bu bir ayın sonunda daha da yakınlaşmalı ve bütün ömür kazanılan bu kalp hassasiyeti daha da arttırarak yaşanmalıdır. Ramazan ayı İslam tarihi boyunca Müslümanların aç, fakir ve kimsesiz insanlara yardım elini uzatma dönemi olarak da benimsenmiştir. Bu mübarek ay vesilesiyle çok özen gösterilen merhamet, fedakarlık, kardeşlik, affedicilik gibi mümin özellikleri elbette ki hepimizin hayatımızın her anında göstermemiz gereken ahlak özellikleridir. Yine Ramazan ayı vesilesiyle Allah'ın Müslümanlar üzerine indirdiği kardeşlik ve birlik duygusunu kesintiye uğratmadan sürdürmemiz gerekir. Allah Saf suresinde bu konuyu şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Allah Kur'an'da fakirlerin korunup kollanmalarını emreder. Onların haklarının verilmesini, duyurulup gözetilmelerini ve onlara güzellikle davranılmasını bildirir. Tüm samimi iman sahiplerinin yapması gereken Allah'ın bu emirlerine uyarak ihtiyaç sahiplerine güzel davranmak ve imkanları dahilinde yardımcı olmaktır. Bir ayette Müslümanların güzel ahlakları şöyle haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler.
Yardımlaşma Allah'ın emridir ve müminlerin önemli vasıflarından biridir. Kur'an ahlakının yaşanmadığı toplumlarda bu konuda da son derece çarpık bir ahlak anlayışı vardır. İnsanın ruhundaki bencil tutku ve hırsların bir ürünü olan bu ahlak anlayışı insanları kibirli, bencil, alaycı, küstah, acımasız, kaba ve zalim olmaya yöneltir. Kur'an ahlakından uzak olan bu insanlar kendi çıkarlarını elde etmek için başkalarına zarar vermek pahasına da olsa her türlü yola başvurur. Fakirler, düşkünler ve kimsesizler haberlerde izlemedikçe ya da gazetede ilgili haberleri okumadıkça bu tip kimselerin akıllarına dahi gelmezler. Hatta bu kimseler toplumda daha da yükselmek için gerekirse fakirleri ezmekten, onların haklarını yemekten ve hor görmekten bile kaçınmazlar. Oysa Allah her konuda olduğu gibi bu konuda da bizlere en güzel, en adil çözümleri Kur'an'da bildirmiştir. Allah bu soruna bir çözüm olarak insanlara toplumsal yardımlaşmayı, yani durumu iyi olanların düşkünlere ve yoksullara yardım etmelerini emretmiştir. Bakara suresinde şu şekilde bildirilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Sadakalar kendilerini Allah yolunda adayan fakirler içindir ki onlar yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremezler. İffetlerinden dolayı bilmeyen onları zengin sanır ama sen onları yüzlerinden tanırsın. Yüzsüzlük ederek insanlardan istemezler. Hayırdan her ne infak ederseniz şüphesiz Allah onu bilir. Allah varlıklı kimselerin ihtiyaçtan arta kalanını vererek fakirlere yardımcı olmalarını da bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Sizden faziletli ve varlıklı olanlar yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere vermekte eksiltme yapmasınlar. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Bir diğer ayette ise Rabbimiz zorluk çeken yoksulu da doyurun diye bildirmiştir. İhtiyaç sahiplerinin doyurulması Allah'ın bir emridir. Allah'ın bu emrini Ramazan ayında nasıl ki titizlikle yerine getiriyorsak, yılın geri kalan on bir ayında da aynı itinayı, aynı titizliği göstermeliyiz inşallah. Allah'ın tüm emirleri gibi bu emrini de uygulayan güzel ahlaklı insanların oluşturacağı bir toplumda aç kimsenin kalması Allah'ın izniyle mümkün olmayacaktır. İnsan suresinin sekizinci ayetinde müminlerin bu güzel ahlakı şu şekilde haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Allah fakirlerin haklarını korumuş ve bu konuda Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onların mallarında dilenip isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip de yoksul olan içinde bir hak vardı.
Merhameti sonsuz olan Yüce Rabbimiz yoksulların toplumdaki manevi huzurlarının sağlanması için hor görülmemelerini, onlara güzellikle davranılmasını da şu şekilde bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Hani İsrailoğullarından Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Anneye, babaya, yakınlara, yetimlere ve yoksullara iyilikle davranın. İnsanlara güzel söz söyleyin, namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin diye misak almıştık. Sonra siz pek azınız hariç döndünüz ve hala yüz çeviriyorsunuz. İslam ahlakı adil, şefkatli, merhametli olmayı ve hiçbir ayrım yapmadan ihtiyaç içinde olana yardım etmeyi gerektirir. Tüm dünya belki de barışa, dostluğa, kardeşliğe, merhamete en çok ihtiyaç duyduğu bir dönemi yaşıyor. Bir Ramazan ayını daha İslam alemi karışıklıklar içerisinde karşıladı. Müslüman kardeşlerimiz zulüm altında, tehdit altında. Birçok ülkede zulüm, baskı, eziyet gören mazlum Müslüman kadın, erkek, yaşlı ve çocuklar var. Her gün Müslümanlar şehit ediliyor. Üstelik birçoğu Müslüman olduğunu söyleyen kişiler tarafından şehit ediliyor. Mezhep çatışmaları, terör, savaş, açlık en çok duyduğumuz kelimeler arasında. Oysa şu an sıkıntı, yokluk ve savaşların sürdüğü topraklarda Müslümanlar yüzyıllar boyunca huzur, güvenlik ve refah içerisinde yaşadılar. İslam dininin hakim olduğu Orta Doğu coğrafyasında yaşayanlar Ramazan ayını nesiller boyunca güven içinde karşıladılar. Elbette bu zor günlerin bitmesi için bu karanlık dönemin kapanıp İslam'ın hakimiyetinin adalet, huzur ve barış dolu aydınlık günlerin gelme vakti de çok yakın. Beklediğimiz barış ve huzur ortamının oluşması için ise tüm Müslümanların öncelikli olarak Allah'ın bildirdiği Kur'an ahlakına titizlikle uymaları gerekiyor. Çünkü ancak bu ahlak yaşandığında özlenen ortam meydana gelebilir. Hem İslam dünyasına hem tüm dünyaya barış ve mutluluk getirecek tek yol Kur'an'da bildirilen gerçek İslam ahlakının yaşanmasıdır. Kur'an ahlakının yeryüzüne hakim olabilmesi için ise Müslümanların birlik olmaları gerekiyor. Tüm müminler Türk İslam Birliği'nin kurulması için samimi bir kalple dua etmeli, buna niyet etmeli ve İslam Birliği'nin bir an önce gerçekleşmesi için çaba göstermeli inşallah. Unutmayalım ki çabamızı başarılı kılacak ve dualarımıza icabet edecek olan sonsuz kudret ve şefkat sahibi olan Allah'tır. Değerli kardeşlerim, programımızı alemlere rahmet olan güzeller güzeli Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesiyle kapatmak istiyorum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiği ve Türk İslam Birliği'nin kurulduğu dönemde yeryüzünü barış, adalet, güzellik, huzur ve güvenin kaplayacağını ve hiç kan akıtılmayacağını şu şekilde müjdelemiştir. İnsanlar bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde toplanırlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. Adaleti o denli olur ki uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz ve bir damla kan bile akıtılmaz. Dünya adeta asr-ı saadet devrine geri döner. Evet değerli kardeşlerim, programımızın sonuna geldik inşallah. Haftaya tekrar görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Hoşça kalın.